Dün anket yapmıştım. En çok altını merak etmiştiniz. Arkadaşlar, dünyadaki jeopolitik riskler, savaş riski ve FED Merkez Bankası'nın faiz indirimine gidecek olması altının önünün açık olduğunu hala gösteriyor. Düşmüş olsa bile elini tutanlar tutmaya devam edebilir. Bunlar düşüncelerim. Ama en önemli şey altındaki veya başka bir yatırımdaki sonsuz bir yükseliş olmaz. Oradaki kazandığınızı başka daha büyük yatırımlara yatırmanız lazım. O da nedir? Şu anda üzerinde bulunduğum toprak. Toprağa yatırmanız lazım. Ben neredeyim şu anda? Tekirdağ'dayım. Görüyorsunuz arkası deniz. Hatta ada da gözüküyor. Arkamda Tekirdağ. Şu anda da üstünde bulunduğum arsa da bizim arsamız. Buradaki yeni yeni bölgeleri de keşfediyoruz. Hemen şu arkası da İstanbul'dan gelen Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Hemen buraya 200-300 metre veya 400 metre mesafede İstanbul'dan Kuzey Marmara Otoyolu Havalimanı oradan gelen Çanakkale Köprüsü'ne bağlanan o yolun çıkışı burada. Yonca'nın olduğu yer. Yani böyle bir yerde arsanın ne kadar değerli olduğunu herhalde bilirsiniz. Bunları söyleyebilirim. Hayatınızı kurtarmak için, geleceğinizi kurtarmak için arkadaşlar arsa alacaksınız, ev almayacaksınız. Zaten küçük miktarlarla bunu yapabilirsiniz. Onu aldıktan sonra bir ev değil 3-5 tane ev sahibi olabilirsiniz. Bir betonarme evle bir tane ev sahibi olabilirsiniz. Ama ona da ulaşılmıyor biliyorsunuz bu zamanlarda. Ama elinizdeki bütçeyle bunu yapabilirsiniz. Bunları ben yapmış birisi olarak size söylüyorum. En son videomu da Vehbi Koç'un bir sözüyle kapatmak istiyorum arkadaşlar. Belki de biliyorsunuzdur. Arsa altındır. Üzerine bina yaparsan gümüş olur ve de onu kiraya verirsen teneke olur arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Teşekkürler. Beni takip edip bu videoda beğenmeyi unutmayın.